Merhaba arkadaşlar. Bakın burada kimler var. <laughs> Bunları bugün 3. 4. günleri. 4 oldu değil mi? Oldu. Bazıları için. Hatta 5 bile olabilir. Dedim hava da çok güzel. Ama yine de her ihtimale bin... Lan oğlum nereden buluyorsunuz lan böyle iplikleri şeyleri? Allah, bu siz tam yaramazsınız. Bunları dedim seraya salayım. Hem seranın içi bayağı da sıcak. Hava dışarıda da güzel ama dışarıda ne kadar şey olsa da rüzgar var. Seraya getirdim. <laughs> Vay vay vay. Şunlara adamlar baksana marul sanki doğuştan şey bunlar. Bu işin içinde büyümüşler. Vallahi billahi. Maşallah maşallah. Ay ay. Arkadaşlar 5 tanesini sattım. Yani bugün götüreceğim inşallah. Öğleden sonra mı götürürüm ya da bugün götüremez miyim? Bakalım. Hint bebeleri de biz de çıkalım diyorlar. Onlar nasıl çıkar? Bize yasak. Lan siz seranın içine diyorsunuz vallahi. Şuralarda ikili şeyler, mekili şeyler ilk başlarda şeydi, iyiydi. Bunlara birazcık şey doğrayalım. Ne doğrayalım? Isırgan doğrayalım. Her taraf maşallah ısırgan. Isırgan, ısırgan. Şunlara bak, kocaman kocaman ısırgan dolu. Size ısırgan getireyim mi? Tamam. Siz böyle kamerada durun. Oldu mu? Bir yerlere gitmeyin. Kamerayı da oynamayın. Tamam. Ben bıçak alayım gelen. Size ot doğrayayım.
Hoppa. Gelin bakayım. Size biraz ıslatılmış yem veren, yiyeceğiniz mi? Ha, buradan yiyin bakalım. Yiyin. Yiyin, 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 yiyin. Yiyin, yiyin gari, yiyin gari. Bunları bak. Bu sizin kümes arkadaşları, kutu arkadaşlar halletmiş. Görüyor musunuz? Ha? Burada böyle şeyler vardı, marullar. Halledivermişler. Hı. Alın bakalım şöyle. Heh, büyükleri değil lan, küçükleri ya. İlla şu olması gerekmiyor. Al bakalım. Heh. Haydi bakalım. Haydi. Haydi gençler. Maşallah. Lelelele. Birazcık ısırgan verelim. Isırıyor bunlar vallahi. Elimi ısırıyor. Elimi ısırıyor. Alın bakalım. <laughs> Tamam tamam, size de verem. Aman kıskançlara bak. Allah ya Rabbi. Yıktılar kümesi şeyden, tel örgüden çıkacağız, telden çıkacağız diye. Sizi buraya salamıyorum. Özür diliyorum. Akşam üzeri 1 saat 2 saat salarım, o kadar. En azından ama soğanları muvanları içine diyoruz. Bayağı yedirdiniz bana. Hadi siz buralarda takılın bakayım, ben şunlara bir şey vereyim gene. Allah. Bir takipçim bunlardan tepelinin de yavruları var. Tepelinin benziyor dedi. Tepeliler var demişti. Ben de sonra fark ettim. Evet. Yanlış görmüyorsam şu tepeli. Ondan sonra nerede lan? Şu da benziyor tepeli gibi. Sonra başka var mı ya? Allah, ellerim mahvoldu. Vallahi ısırgan. Uf. Şu ilginç. Sırtı sap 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 sarı çıktı. Yani normalde şöyle biraz yeşil. Bunlar ne renk ya? Ben de renklerle aram hiç yok. Yeşil gibi. Koyu yeşil gibi bir şey. Şu alacalı değil mi ya? Tepeli alacalı gibi. Değil herhalde. Ama normal geçenkine benziyor. Alacalı şeyi. Evet.
Bu sefer hemen hemen hepsi muadil. Yani aynı boyut olarak. Geçen niye öyle oldu anlamadım. Böyle büyük küçüklü şey yapmışlardı biraz. Kilo farkı. Gerçi hoş. Daha bugünden anlaşılmayabilir ilk şeyleri. Bakarız onlara da. Tartarsak kalan 5'in 6'sını şimdilik. Allah ya Rabbi. Hadi kendiniz mi oralardan yiyeceğiniz illa? Hoppa bismillah. Heh. Lan ben de üstüm bir şey olunca eşofman yaktı vallahi, çok sıcak. Uf, seranın içi. Tamam. Sauna oluyor vallahi. İyi aman bunlar üşümesin de. Kaşındınız mı lan he? <laughs> Tıt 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 tıt. Tıt tıt. Bir de olmazsa yeşil çimen otundan çimen getirelim. Bunları yemediler mi? Gerçi yerler ya. Ne yapacak yemeyip. Ha, ne unuttuk burada? Eksiğimiz ne? Su. Water. Değil mi? Size su lazım. Biz susuz yapamayız abi. Baba bize su ver. Öyle mi diyorsunuz? Tepeli. <laughs> Bu tepeli. Tepeli de dağlar. Bu da tepeli. Kaç tepeli var bu sefer? Wow. Tepeli tepeli. İki tane kesin de şey ettirdiğim. Şu da tepeli olabilir mi acaba? Sen de tepeli misin lan? Şöyle tepeli gibisin. Hı? Hadi bakalım. Koparabiliyor musunuz mu? Bakalım şu vatandaşı izleyelim. İnceleri kopar. İnceleri kopar. İnceleri kopar. <laughs> Vallahi. Şuraya bir su ayarlayayım. Bir de suları olsun. Suları da olsun. Bu civcivcikler. Civcivler. Tasıncıklar. Ay, maşallah. Neyse en azından bir şeyler yapıyor. Yemese de yemese de uğraşıyorlar. Soğan yeme, soğan yeme. Daha soğan yiyecek şeye gelmediniz. Ah ya Rabbi. Şimdi diğer 11, şu an 11, burada 11 var.
3 tane kıramayan, işte birini ben kırdım, şey olmuştu, ölmüştü. Ondan şu cihazım 2 tanesini sonra baktım, biri ölü, biri yaşıyor gibiydi ama o da çıkamadı, o da öldü. Onların da akıbetlerini ayrı bir videoda göstereceğim inşallah. Sonra cihazım bir tanesi tersten çıkan, hani o müdahale ettiğim, en son müdahale ettiğim. Maalesef böyle ters gelmiş. Çıkacağım diye kafasını şey yapa yapa, şöyle düşünün mesela, şunun arkaya kıvırıyor ya. Boyun yamulmuş. Boyun yamuk bir. Sonra ayakları ayrık. Hani ayak ayrıklığını bir şekilde hallederiz belki ama o boyun yamukluğu bilemedim ya. Vallahi hala kuluçka makinesinde tutuyorum. En azından bunlar ezmesin, şey yapmasın diye koyamıyorum. Sonra işte bu vitaminli, pekmezli, sirkeli sudan içiriyorum günde 3-4 kere neyse. Bir de yemek vereceğim. Besleyelim de belki biraz toparlar mı bilemiyorum. Bir de zeytinyağıyla masaj yapayım boynunu diyorum. Böyle baktım. Şurası şey olmuş yani, resmen yamuk kalmış. Şurası şöyle göstereyim bir dakika. Neyse size göstermeyeyim. Bu tontikler böyle. Abiler ablaları. Maşallahlar. Ne oldu? Hı. Şöyle. Evet. <laughs> Adama bakalım. Kafayı nereye soktu ya Rab. <laughs> Hasbinallah. Şu yeşilleri daha çok şey yapıyorlar sanki ya. Şu geçenkiler de onları böyle otu çok severlerdi. Alayım geleyim olmazsa. Size alayım geleyim birazcık, ondan doğrayalım ha. Bir de ondan deneyelim. Belki onu seviyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz da ondan getireyim o zaman. Ona göre devam ederiz birazdan. <clears throat> Bakın koltuklara kadar gelmişler. Koltuklara kadar gelmişler bunlar. Hadi bakalım. Şöyle yapalım size. Şöyle koyalım. Heh. Hadi gelsenize lan. Onca yapıyoruz yani. Çokça yapayım bari hadi. Kümeli yapayım belki. Hı.
Çeşit çok diyorlar. Hangi birini yiyeceğimizi bilmiyoruz. Öyle olur ya. Açık büfede böyle olur. Ama tek çeşit olsa herkes yiyeceği sabit. Mecbur onu yiyecek. Ama böyle alternatif çok olunca bir de bunlar daha acemiler, her yere saldırıyorlar. Büyük olursa yiyemezsiniz ama. <laughs> Alın bakalım. Fazla dağılmayın. Bir de sizi toplayacağım diye uğraşmayın. Tamam mı? Size bir de su bulalım. Temiz su getireyim. Şurada var da vitaminli su. Temizinden olsun. Temizinden getireceğim de neye getireceğim ya? Hoppa. Allah yarabbim.
Aha, hepiniz buraya mı geldiniz lan? Gelin Allah iyiliğinize. Kapının oraya toplanmışlar. Gel. Gel. Gel bakalım. İlginç. Vallahi. Gel. Gelin bakayım. Şimdi gel. Çok ilginç ya. Hepsi kapının oraya çıkmış. Vallahi. Garip. <laughs> Götürmeye götür şey yapsan gitmez dersin ama gitmişler. Bunlar şimdi kefirli su arkadaşlar. Kefir ağırlıklı. Şöyle <clears throat> verelim bakalım inşallah. Bakın. Adamlar şu an nereye geldiler? <laughs> Gelin bakalım. Hadi. Gel. Hadi. Ulan nereden biliyorsunuz yolu lan? Ama inşallah hemen çıktınız geldiniz arkamdan. Hadi. Şşt. Oradan git çıkamam. Ay ay hadi. Lan, ay. <laughs> Vallahi helal. Helal <laughs> ipe takıldı. <laughs> Hadi yürü. Kaç tane lan? 3, 6, 9, 11. Hadi gel. Hadi devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Hadi. Hadi devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Ticari bekleme yapma. Devam et. Devam et. Lan devam et. Hadi. Hadi. Kefirli su bak. Kefir, kefir, kefir. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Şuradan bir su bulabilecekler mi? Yolu kapıyı bulan adam suyu bulamaz mı, değil mi? Allah. Şuraya şöyle alayım ki bana doğru gelsinler. Öylece kefire de gelmiş olurlar. Of vallahi. Komik adamlar ya. <laughs> Vallahi. Lan siz çok tehlikelisiniz la. Hiç civcivlerin kapıya geldiğini görmedik mi vallahi Hintler? Tamam, içeride her yeri geziyorlar. Gerçi onlar yolu her yeri biliyor. Sıkıntı yapmıyor. Siz korktunuz geldiniz herhalde. Su içmediler ruh. Allah Allah. Kefirden. Daha suyla ihtiyaçları yok herhalde. Dur bakalım bir tane. Ama toprak der bunlar ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok.
Kefirde su içmeye geldiniz mi siz? Birinizi yakalayıp zorla içiyorum mu lan? Gel lan. Gel bakayım bir iç de millete söyle çok güzel diye. Bir söylersin. Ha sen de iç. Ha? Söyle. De güzel de. Oo. Maşallah. Bu sarı kilolu. Ha? Zorla içireceğim sizi. Zorla. Ulan bu kadar emek harcadık. Biz bunları demliyoruz. Pardon. Yapıyorum ben sürekli. Hı. Sen <laughs> dakika bitiyor bak, dakika bitiyor. Heh. Evet arkadaşlar, süre bitmeden son anda başladılar içmeye. <laughs> Gel bakayım sen de. Heh. Durum budur. Zorla içirdik. <laughs> Bakın burada ne yapıyorlar? Seranın önünde beni bekliyor. Lan girin çıkayım lan. Çıkın. <laughs> İçerisi soğuk. Allah'ım. Gel hadi gelin gelin. Gelin. Gelin bakayım. Gel. Gelin bakayım. Gel. Gel hadi içeri gel. Gel gel gel. Gel. Gel yavrum. Ne var lan? Hadi girin. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel yavrum. <laughs> Allah. Hadi girin. Gir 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 gir. Hadi içeri girelim. Burası çok, dışarısı çok soğuk. Akşam oldu. Evet, akşam üzeri ister istemez soğumuş. Burada bile üşüyorlar. Ben bunları bir alayım da götüreyim ya. Yukarı. Vallahi peşime düşüyorlar. Gördün. <laughs> Bakın. <laughs> Peşimde geziyorlar vallahi. Anne bellediler beni. Anneleri bellediler herhalde. Vallahi. Yazık hayvan. Hı? Kıskançlar. Bu Hintler de vallahi var ya az değiller yeminle. Bunlar şey yapıyor diye hepsi geldi. Görüyor musun? Vay çakallar vay. Evet, 5 tanesi gitti arkadaşlar demiştim. Kalanlar bunlar. Bir tane tepeli vermiştim. Bir tane tepeli hatta bıraktım. Belki 2 tane tepeli var acaba. Bu da tepeli gibi. 3 tane miymiş tepeli yok. Üşüyor musunuz? He? Gidelim mi yukarı? Bir tane de sakat civcivim var arkadaşlar yukarıda. Onu da göstereceğim ayrıyeten. Baksanıza yazık ya. Vallahi üşüyor. Ay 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 ay. La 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 la, ben size kıyamam ya. Bir kefirli sudan için azıcık hadi. Bitirmişler gündüz günü. Bir daha bir şey yaptım da. Neyse bunları götüreyim ben ya. Bunların hiç o tarafla şey yok da. Ya onlar yeme derdinde. Lan bak çıkan şeyleri yemeyin ha.
Isırgan yiyin, başka bir şey yemeyin. Neyse bunları götürelim. Bunları götürelim, kutumuza koyalım. Oy oy, bunlar yoksa hasta olurlar. Değil mi? Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel bakalım yavrum. Gel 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 gel. Allah. <laughs> Vallahi. Ay ay. Tamam. Bir arkadaş daha geldi. Bir arkadaş daha geldi. Yukarıda. Hadi bakalım. Hoppa. Allah Allah Allah. Üşüme üşüme üşüme. Üşüdü üşüdü üşüdü. Üşüdü üşüdü üşüdü. Gel. <laughs> Maşallah. Eyvah eyvah. Şimdi ana babalarda bir ortalık karıştı. Bir gideyim bakayım. Oralarda bir olay var. Siz durun. Anne babanıza bir bakayım. Vallahi. Sıcak bağırıyor ortalığı. Tamam. Sizi ben yukarı götüreyim. Siz üşüdünüz vallahi. Saat kaç? Evet şu an saat tam 18.59, 19 oldu. Yani akşam vakti soğuk oluyor. Bizim buralar böyle. Gündüze bakmayacağım. Gündüz içerisi pişiyordu. Şimdi donuyorlar. Evet yavrular böyle. <laughs>